Merhabalar. Önceden söylediğim gibi 27 Ekim'de Japonya'da seçimler vardı. Şimdi bugün bununla ilgili bir haberi okuyacağız. Başlayalım. LDP certain to lose. LDP'nin, yani Liberal Demokrat Parti'nin, iktidardaki partinin kaybedeceği kesin. Majority, çoğunluğu, in Lower House election, meclisteki seçimi kastediyor burada Lower House. Meclisteki seçimde çoğunluğu kaybettiği kesinleşmiş LDP'nin. 28 Ekim'in bir haberi, seçimden bir gün sonra. Haberin görseli bu şekilde. Başbakan Shigeru Ishiba bir konuşma yapıyor. Açıklamasına bakalım. Prime Minister Shigeru Ishiba, Başbakan Shigeru Ishiba makes a campaign speech, bir kampanya konuşması yapıyor. Bu seçim kampanyası. In Hiroshima on October 24. 24 Ekim'de Hiroşima'da, seçimden 3 gün önce. The ruling Liberal Democratic Party is certain to lose. Kaybetmesi kesin. İktidardaki ruling, iktidardaki Liberal Demokrat Parti'nin kaybetmesi kesin. Its single party majority, çoğunluğu diyelim elinde bulunduran tek parti durumunu, konumunu kaybetmesi kesin. In the lower house, işte alt meclis. As voters on October 27 punished the long dominant force. Uzun süredir iktidarda bulunan gücü seçmenlerin 27 Ekim'de cezalandırması ile. Over its money in politics scandal, siyasette para skandalı sebebiyle, bunun yüzünden. Zaten önceki başbakan da bundan dolayı istifa etmişti. Geçtiğimiz haftalarda iktidar partisinin başkanı seçimden önce değişmişti. Yine de tabii değişmesine rağmen bu parti olarak oylayanlar partiyi cezalandırmış. The last time, en son, son zaman, the LDP lost, LDP kaybetti, its majority, çoğunluğunu, in the 465 seat chamber, 465 sandalyeye sahip olduğu çoğunluğunu, was in 2009, 2009'da en son çoğunluğu kaybetmişti. When it was ousted, uzaklaştırılmıştı, from power, iktidardan, by the now defunct Democratic Party of Japan. Şu an dağılmış olan, yani artık dağılmış olan Japonya Demokrat Partisi tarafından uzaklaştırılmıştı. The LDP held 247 seats. LDP 247 sandalyeye sahipti. Before campaigning started on October 15. 15 Ekim'de kampanyaya başlamadan önce, seçim kampanyasına. It is projected to lose, kaybetmesi bekleniyor. At least, en azından 15 seats, 15 koltuk. The governing party, iktidar partisi, entered the election, seçime girdi. Mired in scandal, skandallar içinde. Party lawmakers, parti milletvekillerinin diyeceğiz. Were found to have failed, başarısız oldukları ortaya çıktı. To properly report, gerektiği gibi raporlama konusunda başarısız oldukları ortaya çıktı. Large amounts of proceeds, büyük miktardaki gelirleri, yani partinin bir geliri varmış büyük miktarda. Bunlar raporlama konusunda yeterince başarılı olmadıkları ortaya çıkmış. Yani raporlamamışlar bazı gelirleri demek ki. From fundraising parties, yani bağış toplama partilerinden gelen gelirlermiş bunlar. Held by their intra-party factions. Burada kimin elinde bu bağışlar bulunuyor ondan bahsediyor. Held, elinde bulunan, tutan, by their intra-party factions. Parti içindeki grupların elinde bulunan intra-party factions. Yani partiye gelen gelirler parti içi grupların içinde bulunuyor ve partinin milletvekilleri bunları raporlama konusunda yeterince özen göstermemişler. Ya raporlanmayan gelirler olduğu ortaya çıkmış. Then, sonra, Prime Minister Fumio Kishida, önceki başbakanımız, Başbakan Fumio Kishida effectively stepped down. Fiilen step down, istifa etti. Over the scandal.
Skandal nedeniyle. And what critics said was, eleştirmenler şunu demiş. His weak response, onun zayıf tepkisi, to prevent, engellemek için, recurrence, bir tekrarı engellemek, önlemek için onun bir zayıf bir tepkisi olduğunu söylemişler eleştirmenler. Yani istifa edilmesini herhalde yeterli bulmamışlar. His replacement, onun yerine geçen, as LDP President, LDP Başkanı, and Prime Minister, ve Başbakan olarak, as yerine geçen Shigeru Ishiba decided, karar verdi, not to give, vermemeye, official LDP endorsements, resmi LDP onayları, in the election, seçimlerde, to certain politicians, bazı politikacılara, who were involved in the funding scandal, finansman skandalına karışan, onun içinde yer alan bazı politikacılara seçimlerde resmi Liberal Demokrat Partisi onayı vermemeye, not to give, decided, karar verdi. But, ancak, the LDP, LDP, faced, karşılaştı, a fresh backlash, yeni bir tepki ile karşılaştı. After it was found, ortaya çıkmasının ardından, to have provided, sağladığının ortaya çıkmasının ardından, 20 million yen, 20 milyon yen sağlamış. Bu da 132 bin dolara tekabül ediyormuş. To the party branches, parti kollarına, parti şubelerine, headed by those non-endorsed candidates, onaylanmayan üyelerin başkanlık ettiği şubelermiş bunlar. Bunlara 20 milyon yen aktarıldığı ortaya çıkmış. Tabi bu da yeni bir skandala sebep olmuş. The same amount, aynı miktar, that other candidates, diğer adayların, running on, aldığı, the party ticket received. Diğer adayların aldığı miktarla aynıymış bu. Yani anladığım kadarıyla bu skandala karışanlara sağlanmaması gereken destek sağlanmış. Bu da yeni bir skandala yol açmış haklı olarak.
Before the vote, oylamadan önce, Ishiba said, Ishiba dedi ki, Victory Bar is winning. Zafer çubuğunun kazandığını söylemiş. A majority, çoğunluğu, of seats, sandalyelerin, koltukların çoğunluğunu kazandığını söylemiş. Between the two coalition partners, iki koalisyon ortağı arasındaki sandalyelerin çoğunluğu kazandığını söylemiş. Evet, haber bu kadar. Evet, kısaca olayları özetleyelim. LDP'ye gelen bazı paralar var. Bu paraların hepsinin gerektiği gibi raporlanmadığı ortaya çıktı. Bu büyük bir skandala yol açtı Japonya'da, yani siyaset alanında. Bunun neticesinde önceki başbakan Fumio Kishida istifa etti. Onun yerine Shigeru Ishiba yeni LDP'nin başkanı, yani dolayısıyla ülkenin de başbakanı olarak seçilmiş oldu. Şimdi genel seçimler vardı 27 Ekim'de. Bu skandal neticesinde cezalandırılacağı söylenen parti üyeleri, maddi destek sağlanmayacağı söylenen parti üyelerine tekrar gizlice bir destek sağlandığı ortaya çıktı. Bu Shigeru Ishiba zamanında olmuş anladığım kadarıyla. Bu skandal üstüne bir daha skandal. Yani gereken cezayı bu suçluların, yani sorumluluk taşıyanlara verilmediği, gereken cezanın verilmediği ortaya çıkmış. Tüm bu skandallar neticesinde de iktidar partisinin çoğunluğu kaybettiği kesinleşmiş. Böyle bir seçim ortamı var şu an Japonya'da. Belki çok önemli gelişmeler olursa, çok siyaset alanındaki haberleri okumak istemiyorum. Daha çok ilgimi kültürel alandakiler çekiyor. Şurada, evet, değil mi? Şu kültür alanında pek çok haberler var, sıkıcı olmayan. Fakat bunlar da tabii önemli. Bunları da işte yeri geldikçe okumaya çalışıyoruz. Seçimler önemli bir dönem olduğu için Japonya'da bu aralar birkaç tane onlarla ilgili haber okuduk. Belki bir iki tane daha okuruz ilerleyen zamanlarda. Bu haftalık haberimiz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.